Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sosyal deney çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sosyal deney çekiyoruz. Aha. Aha aldı vallahi. Aha aldı vallahi, aldı vallahi. Aldı vallahi. <laughs> Geçersizdir yazısını görecek.
<laughs> Geçersizdir yazıyor diyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, birinci görev başarılı, sıra ikinci görevde. Hadi geçelim.
Ben bir daha düşüreceğim. Ver bir tane para. Ver lan bir tane. Şuradan giderken düşüreceğim. Gençler de hemen odaklanıyor.
Bence
Aa, bacağımda kene var.
Bence nereye gidelim biliyor musun? Şimdi
Aa, şurada düşüyor Kayra abimin yanında.
Ha, hadi. Gel.
Ya, o maşallah senin oğlum mu? Ah.
Bunu seni bununla döverim.
Ne?